Dünya üzerindeki en kurak yer neresi biliyor musun? Atacama Çölü. Şili'nin batısında, Güney Amerika'da yer alıyor. Bazı bölgelerine binlerce yıldır bir damla bile yağmur düşmemiş. Ortalama yağış miktarı yılda sadece bir milimetre. Öyle ki NASA bile burayı Mars yüzeyine benzetiyor ve uzay araçlarını burada test ediyor. Atacama, okyanus kıyısında ama bulut bile oluşamıyor. Çünkü Humboldt soğuk su akıntısı ve dağlar nemin içeri girmesine izin vermiyor. Ama işte tam da bu yüzden ALMA teleskopu burada kurulmuş. Çünkü gökyüzü inanılmaz net. Ayrıca burası güneş enerjisi üretiminde de dünyanın en güçlü bölgelerinden biri. Şili, devasa güneş santralleriyle elektrik üretiyor. Kuru, sıcak ve sessiz. Ama bir o kadar da büyüleyici. Burası sadece bir çöl değil, dünyadaki başka bir gezegen gibi. Daha fazla şaşırtıcı bilgi için Bilgoria'yı takip etmeyi unutma.